Bu hafta Metaverse'ü konuşuyoruz. Tabii Metaverse ile ilgili son 1-2 senedir, birkaç senedir çok fazla video yapıldı zaten. Nedir, ne değildir, teknik detayları vesaire bilgilendirici bir sürü video var.
Hı hı.
Bizim de izlediğimiz çok başarılı videolar.
Evet.
Ama biz bu hafta hani ondan çok Metaverse bir hayal kırıklığı mı oldu? Şu an ne durumda? Yani bize ne vaat edildi?
Evet.
Şu an elimizde ne var? Gelişme halinde mi? Gelişme göstermeye devam ediyor mu? Bunları konuşacağız daha çok. Yani bir illüzyon mu oldu bizim için açıkçası?
Yani evet, Metaverse ile ilgili beklentilerimiz karşılandı mı, karşılanmadı mı? Hayal kırıklıklarımız, endişelerimiz, hani bu konuda başımıza gelenlere örnekler.
Hı hı.
Yani biz Metaverse ile ilgili daha çok merak edilmeyenleri ama merak edilesi olanları konuşacağız.
Evet, üzerine düşünmemiz gereken şeyleri daha doğrusu.
Evet.
Ama kısa kısa bir tanımını yapalım. Metaverse, bilgisayarlar, Android cihazlar, VR lensler, AR teknoloji ve 3D kullanıcı arayüzleri sayesinde zaman ve mekan boyutundan uzaklaşılarak fiziksel olarak içinde bulunan evrenin ötesine geçme potansiyeli olarak adlandırılabilir. Biraz böyle dolu dolu bir tanım ama aslında kelime anlamına bakarsanız öte evren, öte evren demek yani bir tür sanal evren, yani kamusal yaratılmaya çalışan kamusal sanal bir evren gibi düşünebilirsiniz.
Maşallah. Maşallah. Öte evren. Yani şu an içinde yaşadığımız fiziksel evrenin ötesinde sıfırdan yaratılmış ya da modifiye edilmiş ya da sıfırdan olmasına gerek olmadan farklı şekillerde tasarlanarak dizayn edilmiş dijital mekanlar, evrenler, insanlarla buluşup birçok şey yapabileceğiniz lokasyonlar.
Metaverse ilk kez Neal Stephenson'ın 1992'de yazdığı bilim kurgu romanı Snow Crash'te ortaya çıkıyor aslında sanırım.
Ve Türkçesinin ismi de Parazit, 6.45 yayınlarından çıkmıştı.
Hı hı. 92'de bu kitaptan yola çıkarak bu fikir ortaya çıktığı söyleniyor.
Evet.
Ama yani nasıl gündeme geldi? Esas Metaverse'ün hepimiz tarafından duyulmasına sebep olan şirket Facebook şirketi biliyorsunuz.
Tabii ki.
Facebook ne zaman ki bu olayla ilgilenmeye başladı, o zaman heyecanlanmaya başladık.
Tabii canım.
İnsanları heyecanlandırdı, ismini değiştirdi, meta yaptı bilmem ne.
Evet ya.
İşte bu konuyla ilgili çeşitli şirketlerle o gözlük, aynen o gözlükleri yapan şirketlerle falan büyük anlaşmalar yaptı.
Çok büyük satın almalar yaptı. Hı hı.
Ondan sonra aslında gündemimize girdi. Yani hep biz bir heyecanlandırdık ama sonrasında neler oldu biraz Zülfikar'dan dinleyelim. Ha bir de şey diyelim, şunu söyleyelim.
Ya evet şimdi tabii.
Hani neler yapabiliyoruz?
Yani Metaverse, ya arkadaşlar Metaverse ile ilgili yani şey, düşüncelerinizin bir kere sınırı olmasın.
Metaverse nedir?
Hayal gücünüzün, ya sınırınız hayal gücü.
Kesinlikle.
Metaverse ile ilgili yani onu söyleyeyim. Yani fiziksel etkileşimin ötesine geçtiniz. Dijital dünyada böyle iki boyutlu değil de üç boyutlu bir şekilde insanlarla, yerlerle etkileşime girebildiğiniz sanal bir mekandan bahsediyoruz. Yani birebir yaşayıp deneyimleyebildiğiniz, dijital olarak birçok imkana sahip olduğunuz bir ortamdan bahsediyoruz. Burada yapabileceklerinizin sınırı neredeyse yok.
Yani alışverişe çıkabilirsiniz. Bir arkadaşınızı evinde ziyaret edebilirsiniz.
Evet, dijital evin mesela.
Sanal bir konsere gidebilirsiniz, seyredebilirsiniz. İşte dijital bir takım giysiler, bir takım materyaller alabilirsiniz ki alışveriş yapabilirsiniz. Dijital alışveriş şu an en fazla gerçekleşen kısmı bu.
Ki çok yoğun yapılıyor.
Dijital alışveriş kısmı yani aslında.
Aynen, Metaverse'de özellikle belli Metaverse'lerde En çok yapılan şey giysi, kıyafet, işte o oyun olarak tasarlanıyor zaten Metaverse'lerin çoğu şimdilik bir oyun şeklinde tasarlanıyor.
Hı hı.
Karakterleri için oyunlar, kıyafetler, aksesuarlar satın almaları, genelde bu tarz satın almalar yapılıyor. Oyun parası, o oyunda kullanılan kripto para birimi üzerinden.
Evet, şimdi senden biraz dinleyelim. <laughs>
Şimdi Facebook birçok şey elini yüzüne bulaştırmış bir firma olduğu için kendi adını aklamak ve bir şekilde yeniden küllerinden doğmak için bu tarz bir şey zaten ihtiyacı varmış ki birkaç yıl öncesinden de zaten bu ve benzeri projelerle ilgilenen işte Oculus, o gözlük firması olmak üzere birçok firma zaten satın aldı.
Yani. Hı hı. Hı hı.
Bundan konuşmuştuk, az önce söylemiştim. Ancak bu iş öyle kolay bir şey değil.
Evet.
Metaverse ilk ortaya çıktığında, yani bundan yaklaşık 2 sene önce ilk konuşulmaya başlandığında herkesi şöyle bir telaş sardı. Arkadaşlar Metaverse'den arsa alalım.
Evet. Ve kripto paralarla yapılabiliyor şu an zaten piyasadaki kripto paralarla bu.
Aynen öyle. Envai çeşit kripto para var, envai çeşit Metaverse var, envai çeşit Metaverse'den arsa alınabiliyor imkanı insanları biraz böyle şey oldu. Ulan buralar dutlukken şimdiden alalım, ileride değerlenir. O anksiyete yüzünden hiç fark etmiyor.
Bütün zenginlerin özellikle gözü açıldı yani.
Zengin olsun, hani fakir olsun, genç olsun, yaşlı, herkes bir şekilde Metaverse'den böyle bir yer kapatalım, yedi göbek sülalemiz belki kurtulur diyerek bunun peşine düştüler ama çok büyük hayal kırıklıkları oldu. Neden? Çünkü Metaverse dediğimiz kavram o filmlerde, işte yapılan videolarda, animasyonlarda, işte şovlarda, sunumlarda gösterildiği gibi asla olmadı.
Mesela bir Matrix yani. En önemli örneklerinden biri ama
Aynen öyle. Yani Metaverse ile ilgili en iyi film örneklerinden biri dediğim gibi Matrix.
kaç sene önce yapıldı ama hayatımızda hala öyle bir durum yok.
Yani yok ve şey, yani iyi ki Matrix'teki gibi ortam yok çünkü makineler canımızı okuyor.
Olamaz da yani. <laughs> Kesinlikle.
Şimdi benim Metaverse ile ilgili hayal kırıklığı ya da pişmanlık ya da insanların beklentisinin karşılanmadığını düşündüğüm birkaç farklı başlık var. Bunları da sanırım evet 5 farklı başlık altında topladım. Bunlardan ilki aslında az önce söylediğim şey teknoloji meselesi. Şimdi Metaverse ile ilgili herkesin beklediği o gerçek görüntüler. Mesela Metaverse'e girmek için gözlüğümüzü aldık, taktık ve o evrene ışınlandık.
Evet.
Anında dünyanın birebir gerçeği gibi bir şey göreceğimizi zannettik.
Ama öyle bir şey yok şu an.
Bu beklentiyle hepimiz Metaverse ile ilgilenmeye başladık. İşte içeri girdik, işte oyunlara girdik, programlara girdik, yükledik, gözlükler satın aldık ve karşımıza ne çıktı? Piksel piksel görüntüler.
Hı hı.
Şimdi bunun başlıca sebebi şu. İnterneti düşünün. Herkesin kullanabildiği bir formata büründü artık. Yıllar yıllar önce aslında böyle bir şey değildi.
Hı.
ARPANET'le başlayan internette şimdiki bir mi?
Hiç <laughs> alakası yok.
Değil. Yıllar içerisinde geçirdiği evrim sayesinde ama hızlı ama yavaş herkes kullanabiliyor. Şimdi Metaverse için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani internette iki boyutlu, Metaverse'de üç boyutlu dersek Metaverse'de herkesin eşit bir şekilde bağlanabilmesi için bütün ihtiyaçları minimumda tutulmuş bir sistem olarak düşünün. Bütün Metaverse'lerden bahsediyorum bu arada.
Evet.
Yani %90'ı istisnalar olabilir.
Evet, aynen.
Böyle kişiye özel ya da sipariş üzerine yapılan yazılımlar hariç Bütün böyle kamuya açık metaverse sistemlerin %90'ı bu şekilde basit grafik arayüzleriyle çalışır. Sebebi de şudur arkadaşlar. Herkes kullanabilsin diye. Her cihazda açılabilsin diye.
Hı hı.
Bununla ilgili en büyük sıkıntı da şu. Tarayıcılar üzerinden açılıyor birçok metaverse sistemi.
Hı hı.
Haliyle o tarayıcının kullanabileceği RAM kapasitesi belli.
Yani dolayısıyla bir yerde kalıyor.
O yüzden aynen öyle, o piksel piksel oluyorsunuz. Yapacak hiçbir şey yok. O hayal kırıklıklarının birincisi bu.
Şimdi ikinci mesele de gözlükler biliyorsunuz.
Aynen.
Az önce de söyledik. Yani çok kullanılabilir şey değil. Çok ağır, çok büyük. İşte belki pahalı görece bilmiyorum.
Hantal.
Hantal, yani herkesin hemen edinebileceği ve rahat bir şekilde kullanabileceği ergonomik bir tasarımları yok aslında. Yani eskiden beri vardı bu gözlükler ama Metaverse'le anlamını buldu diyebiliriz.
Aynen öyle. Tabii canım.
Yani şu anda o derece kullanışlı değil. Bir de insanları fiziksel olarak yoran bir yapısı var.
Ya problem şurada şimdi, kocaman bir gözlük dediğin gibi ağır.
Hı hı. Hı hı.
İnsan yani kafanızda öyle bir şey saatlerce taşıyamıyorsunuz zaten. Bir de bir problem de şu var.
Hı hı hı.
Yani gözünüze gelen görüntüde anlık gecikmeler olduğu için baş dönmesi, mide bulantısı şikayeti çok.
Heh,
Bu gözlüklerin hani %80'i 90'ı ile ilgili böyle bir şikayetler var.
aynen.
Yani bu teknoloji henüz aynen öyle.
Hala geliştirilme aşamasında o yüzden yani.
Herkesin hayatında yer edinecek kadar gelişmedi. Yani bir gözlüğü takıp mesela 24 saat kalamazsınız.
Mümkün değil.
Zaten 24 saat <laughs> kalmayın da mesela 1 saat 2 saatten sonrası da sıkıntı.
O günler de gelecek biliyorsun yani.
Birçok gözlükle ilgili.
Sadece gözlük değil, beden olarak bir makineye bağlanıp tamamıyla avatar olarak başka bir evrene gittiğimiz suretler de olabilir belki, evet.
E, tabii canım. Suretler filmi.
Çok fenaydı ya o da. Yani çünkü bu şu anki sosyal medyanın geldiği durumu düşünürsen oraya evrilecek zaten.
Korkunç.
Yani daha ileriye, geriye ve iyiye gitmeyeceğine göre şu anda bile insanların hep belli bir şekilde gözükmesi falan o zamanlar çok daha ileride çok daha sıkıntılar olacak yani.
E, tabii canım.
İnsanlar tamamıyla kendi bedeninden nefret eder ve saklar hale gelecek belki ve herkes genç, herkes güzel.
Ya o muhakkak.
Başka evrenlerde avatarlarıyla dolaşıyor olacak.
O kesin yani şey yani dijital dünyaya adapte oldukça fiziksel dünyanın öneminin azalacağını zaten hepimiz biliyoruz.
Ha,
Yani o kimseyi şaşırtmayacak.
aynen öyle.
Ya gözlük meselesiyle ilgili problem de bu. Hani o teknolojinin biraz daha iyileştirilmesi lazım. Biraz daha o teknolojinin de zamana ihtiyacı var. Çünkü yani şey ben açık söyleyeyim, alacak imkan ve durum ve hani şartlarımız müsait olmuş olsa dahi o gözlüklerden bir heves edip almazdım. Çünkü hakikaten boşa yatırım gibi geliyor bana şimdilik. Ben açık yüreklilikle öyle söyleyeyim.
Yani çok fazla sıkıntısı var şu an için.
Aynen öyle. Bir diğer problem.
Ki bence bizce en önemlisi şu an yani.
Birçoğumuzun aklına gelmiyor ama Metaverse deyince akla gelmesi gereken en önemli nokta şudur ki o da sanal taciz ve organize suç meselesi.
Şimdi internet ortamında şu anda bile, şu andaki teknolojiyle metaverse hayatımızda yokken bile insanlar pure pak değil, yani masum değil öyle diyeyim ve çok fazla taciz olayı zaten oluyor.
Hı. Asla.
İnsanlar size mesajla taciz edebiliyor, yorumla taciz edebiliyor bir şekilde bunu bile engelleyemiyorsunuz. Yani kaç kişiyi engelleyebilirsiniz? Birini engelliyorsunuz, başka bir yerden sizi buluyor veya onu engelliyorsunuz, başka biri, kötü niyetli birileri mutlaka şu anda bile yoğun olarak bu oluyor. Peki Metaverse olduğunda düşünün ki gerçekten bir yerlere fiziki olarak gitmeye başladıklarında, yani sadece bir nickname ve sadece bir hesap değil ama O insanı karşınızda gördüğünüzü düşünün.
Tabii canım.
Yani sizin ortamınıza veya o evreninize fütursuzca böyle girip sizi rahatsız ettiğini düşünün. Daha ilerleyen evrelerde belki fiziksel olarak etkileşime geçip size dokunduğunuzu düşünün.
O hisleri.
His o devreye girdiğinde, çünkü o da gelecek şeyleri arasında var.
Tabii tabii.
Bunu nasıl engelleyeceksiniz? Yani bunu daha şu seviyede bile engelleyemezken şu anda hani diyoruz ya daha çok erken diye. Yani şu anda bunun imkanı yok. Bu çok daha zor yani ve çocukların nasıl sanal dünyadan uzak tutmaya, işte etkilerinden, zararlarından korumaya çalışırken bu şekilde bir durumda bunu nasıl engelleyeceksiniz yani?
Evet evet. Bu konuların konuşulması lazım.
Aynen.
Yani çünkü teknoloji bir şekilde, yani siz istemeseniz bile zaman geçtikçe teknoloji gelişiyor. Bir yerlerde yeni bir patent alınıyor ve o iş çözülmüş oluyor.
Tabii ki.
Yani bundan 5 sene içerisinde belki gözlükle ilgili yeni bir patent alınacak ve gözlükleri hepimiz kullanabileceğiz. Akıllı telefonlar gibi. İlk çıktığında kimse de yoktu.
Yani evet, herkeste yoktu ama şu an fakiri zengini herkesin iyi kötü internete girebildiği, sosyal medyasını kullanabildiği bir akıllı telefonu var yani gelir seviyesi ne olursa olsun.
Herkesin. Kesinlikle. Aynı şeyleri yapan tabii canım hiç fark etmiyor. Ama mesele şu. Bu insanların gerçekten kendini özgür ve rahat hissedebilecekleri bir ortam zaten sosyal medyada yaratılamamışken bunun daha da ileriki boyutu olan metaverse gibi sistem ve kavramlar için insanları nasıl koruyacağız?
Hı hı.
İnsanları insanlardan nasıl koruyacağız?
Yani şu an için bir de herkesin ulaşabilirliği, onu düşün. Yani hani teknolojik olarak daha yetersiz ya, herkes nasıl ulaşabilecek?
Tabii canım. Ya aynen öyle. Tabii bir de o var. Yani herkese nasıl gidecek bu teknolojik hizmet? Yani herkes nasıl Metaverse'den faydalanıyor olabilecek ya da sadece belli bir azınlığın, yani kalifiye bir azınlığın elinde olacaksa bu hani fil dişi kulesinde insanların oynadığı bir oyuncağa dönüşecek ki o da bir manasız.
Hı hı. Hı hı.
Onu da zaten bu şekilde pazarlamanın anlamı yok.
Aynen.
Çünkü hani Facebook sosyal medya şirketi, hani bütün herkese hitap etmesi gerekirken 3-5 tane zengine hitap etmiyor zaten.
Bir de o konuyu da şimdi söyleyelim istersen.
Olur.
Yani gerçi sona saklamıştık onu. Sonda da konuşabiliriz ama bilmiyorum. Hani
Ya şu mesele var. Bu Metaverse'ü kim yapacak?
yani kimin eline bırakacağız? Kime emanet edeceğiz? Çünkü bu çok engelleme şansı yok.
Evet.
Kime emanet edeceğimizi zaten düşünmeye gerek yok. Yani şu an da sosyal medya, internet, bütün bu teknolojileri zaten domine eden şirketler var.
Belli.
Ve bunlar sana bana veya başka bir şeye bırakmayacaklar zaten bunun kontrolünü. Orada o potansiyeli gördükleri anında üstüne çökecekler.
Asla canım.
Ve sahip bu doğru mu olacak yani o zaman?
Ya mesela şimdiden zaten şey yani köşeye kapmaya başladı. Facebook şimdiye kadar yaklaşık 40 milyar dolara yakın bir yatırım yapmış zaten. Yani bunu Apple'ı var, Microsoft'u var. Herkes bir köşesinden, kıyısından hani Metaverse kavramı için bir şeyler yapmaya zaten çalışıyor.
Ve şu anda bile Facebook kullanıcılarının özel hayatı, gizli bilgileri ve şey konusunda zaten çoktan sınıfta kaldığı için bunu da ona bırakırsak yani ben feci düşünemiyorum <laughs> insanların ne duruma geleceğini yani.
Çok başarısız ya. Aşırı başarısız. <laughs> Tabii canım tam bir hayal kırıklığı olacak ve bu geri dönülemeyecek bir nokta artık.
Yani ve insanları düşünerek yapmayacaklar bunu. Yani kimse sizin iyiliğiniz için yapmayacak. Sadece para potansiyeli gördüğü için yapacak yani.
Tabii canım. En nihayetinde bir şirket bu şey değil. Yani hayır kurumu değil. Yani gönüllü bir hareket, bir şirket.
Kesinlikle. Ve hiçbir zaman yetmediği için devamlı daha çok, devamlı daha çok. Yani öyle.
Yani işte bu konuların gündeme gelip yasa koyucular tarafından bu işlerin toparlanması, halledilmesi lazım ki Daha hani iyi bir metaverse deneyimi hepimizi bekliyor olsun. Bir de organize suç meselesi var. Organize suç meselesinde olay şu arkadaşlar, çok bana mantıklı geldi. Yani kimisi beğenir, kimisi beğenmez bilmiyorum ama Interpol'ün geçtiğimiz Kasım ayında yayınladığı bir rapora göre Metaverse ile ilgili duyulan endişelerden en büyüğü belli organize suç birimlerin, işte örgütlerin, çetelerin Metaverse'ü yapacakları soygun ve belli hareketler için antrenman sahasına dönüştürebilecekleri yönünde bir öngörüleri varmış.
Haydi bakalım. <chuckles> Yani olabilir.
Düşünün, soyacağınız bankanın bir simülasyonunu bir program, en nihayetinde kod satırları üzerinden oluşan bir şey ve parası verildiğinde her kod yazılabiliyor.
<chuckles> Tabii. Onun provasını yapacaklar.
Birine yazdırıp o Metaverse'e VR gözlüklerle olaya dahil olduğunuz ya çok profesyonel bir şey. Şey gibi düşün ya bunu, Ocean 11, Ocean 12 filmi var ya, George Clooney, onun gibi o yani o tarz o seviyede bir soygun belki planlıyor birileri.
Hı hı. Hı hı. Üf. <chuckles> Kesinlikle şimdiden yapılıyordur.
Neden olmasın? Farklı şekilde organize olmak isteyen insanlar için de bulunmaz bir buluşma noktası. Çünkü arkadaşlar IP adresi ve bu IP adresinden bağlı.
Hı hı.
Oradaki varlığınız IP adresinden ibaret. Ve dünyanın herhangi bir yerine de gönderebiliyorsunuz VPN kullanarak.
Hı hı.
Bir diğer mesele de benim Metaverse ile ilgili hayatın her anında aslında üzerine düştüğümüz bir şey de bu. Dolandırılma meselesi.
Hah, yani.
Yani fiziksel dünya olsun, dijital dünya olsun. Metaverse ile ilgili en çok dolandırılma meselelerinin döndüğü kısım da şeydi zaten, arsa satışları.
Hı hı.
İnsanlar çok ciddi rakamlarla dolandırmışlar arkadaşlar.
Bir anda yığıldı.
Yani çünkü bir fırsat gördüğümüzü zannederek bilip bilmeden bir şeyleri atlıyoruz ya hep. Balıklama dalıyoruz ya. Genelde bu fiziksel dünyadaki dolandırıcılıkların da başlıca sebebi budur.
Her konu.
Hızlıca zengin olmak, bir anda böyle bir gecede milyoner olmak hevesi yüzünden oluyor ya her şey.
Aynen.
Bu mesele de ondan kaynaklanıyor işte. İnsanların böyle cebindeki paranın kurtlu olduğunu biliyorlar. Bir yerlere akmak istediğini biliyorlar. Haliyle bir şekilde alıyorlar. Bu dolandırıcılık meselesinin de kaynağı bir sonraki söyleyeceğim madde olan bilgi kirliliği.
Evet.
Arkadaşlar internet tamamen bir bilgi çöplüğü.
Her konuda böyle. Her konuda böyle yani. Çünkü neden bilgi çöplüğü?
Doğru bilgi.
Bak bunu da hep söylerler. Neden olduğunu söyleyeyim. Çünkü insanlar oraya o bilgileri giriyor. Yani artık işte hashtaglerle işte ne bileyim algoritmalarla veya belli bir şekilde sen o yaptığın veya sunduğun ne varsa şu anda daha çok. Şu anda sosyal medya çağında bu daha çok. Çünkü herkes oraya bir şey, Google denen bir şey var.
Tabii.
Hepimiz artık Google'a soruyoruz her şeyi.
Yapacak hiçbir şey yok.
Yani veya başka benzerlerine soruyoruz. Fark etmez.
Arama motoru.
Ama sen yani elma ile ilgili bir video yapıyorsun ve altına armut etiketi koyuyorsun. Armut diye aratıyorsun Google'da ve çıkıyor. Yani senin, benim, herhangi birinin kimin yani yetkili mi değil mi bu konuda bilgi sahibi mi değil mi dalga geçmek için mi yaptı?
Kontrol eden yok ki.
Bir bilgiye ulaşıyorsun. Yani onun ne olduğunu bilmiyorsun ki doğru mu değil mi? O yüzden yani bilgi kirliliği dediğiniz şey de bu. Oradakilerin hepsini bu konu uzmanları yazmıyor ki internette bulduğunuz bilgileri.
Evet. Tabii canım. Yani mesela atıyorum Wikipedia. Yani Wikipedia'ya da bütün böyle oturup üniversitedeki profesörler yazmıyor ki.
Hı. Kesinlikle.
Hani sen yazıyorsun, ben yazıyorum. Belki ben iyi niyetle bir şeyler yazıyorum ama yanlış bildiğim için yanlış çıkıyor ortaya.
Evet.
Hani bilgi kirliliğinden en başta hani söylemek istediğimiz bu aslında. Bilgi kirliliği Bir şeyleri öğrenmeye çalışırken onu teyit etmemekten kaynaklanıyor aslında.
Aynen, aynen.
Karşınıza çıkan ilk bilgiyi kopyalayıp kullanmaya başlarsanız bir yerlerde sorun çıkacaktır tabii ki. Yani onu bir araştırın, hani merak edin, teyit edin. Bizim bu konudaki en büyük kendimizi şanslı hissettiğimiz nokta bu. Hiçbir şeye balıklama dalmadan aylarca araştırma yaparak bir şeylere karar vermeyi seviyoruz.
Her şeyde, her yeni şeyde yani bu sağlık olsun, teknoloji olsun, her şeyde.
Yani tabii canım, yani çünkü merak etmeden zaten niye yaşıyoruz ki? İnsan merak etmeden bir gün yaşayamaz ya. Ben yaşayamam.
Merak etmen lazım ve çok hızlı bir şekilde çok yeni bir şey, yeni bir olay cereyan ediyorsa etrafınızda bu korkunçsa, sizi korkutan bir olay oluyorsa mutlaka kendinizi geri çekip biraz bekleyeceksiniz.
Bir dakika diyeceksin. Her seferinde bir dakika.
Yani bu teknoloji olsun, sağlık olsun, başka konular olsun bir bekleyip zaman geçmesi.
Hiç fark etmez.
Çünkü belli bir zaman sonra gerçekler ortaya çıkıyor. İlk etapta o korkuyla ya da o heyecanla görmüyorsunuz yani bunu.
Evet. Ama sonra foyası ortaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Evet. Metaverse dediğimiz mesele bu 5 başlıktan ibaret değil tabii ki. Daha birçok şey var bununla ilgili konuşabileceğimiz. Yani aklıma şu an için gelenler bunlar.
Yani çok, çünkü biz bunu konuşmak <laughs> istedik. Yani bunun bir hayal kırıklığı, ne bileyim Barış Özcan'ı izleyin, Evrim Ağacı'nı izleyin.
Madalyonun diğer tarafı.
Çok teknik, çok ne olmuş, ne bitmiş biz de yani takip ediyoruz.
Çok güzel videolar.
Oralarda ve benzeri bir sürü güzel videolar yapıldı. Biz tekrar aynısını kopyalamak zorunda değiliz ama buna kafamız takıldı bizim. Yani biz devamlı böyle bazen bir konuya takarız, o konuyla ilgili bir şeyler izleriz.
Kurcalarız.
İzlediğimiz zaman ya tamam iyi güzel. Hani 2 sene önce mesela çok pozitif, çok böyle şey videolar yapılıyordu, anlatılıyordu.
Evet.
Ya dedik ne oldu? Ne oldu yani bu?
Ya bu Metaverse ne oldu ya?
Yani bu olacak tabii ki. Bu mutlaka gerçekleşecek. Çünkü bundan ne bileyim 100 sene öncesinde de şu durumu hayal edemezdik. Mutlaka gerçekleşecek ama çok önce insanlar abartılarak sunuldu ve çok önce heveslendirildi herkes.
Mümkün değil canım.
Sonrasında da ister istemez hayal kırıklığı oldu yani.
Çok büyük hayal kırıklıkları oluştu. İnsanlar hem para hem vakit kaybettiler. İnsanlar hayatlarında yani çok, o da mesela nasıl söylenir ki? Mesela şeyi bekledi herkes. Ya çok güzel işte artık oradayız, işte şöyle olacak böyle olacak.
Ya ben dedim ya sana, ben bile
Abi bir açıldı Metaverse. Hani herkes ha bu muydu? Bu çünkü yani bu zamanın teknolojisi de bu.
yani diyorum biz bile heyecanlandık. Gelecek gözlükleri takacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Biz bile yani ben zannettim ki birkaç hafta, bir ay yani hemen oluyor bu. Çünkü o ismini değiştirdi, öbürü bilmem ne yaptı falan, çok hızlı gelecek.
Evet.
Ama halbuki yani şu akıllı telefon teknolojisini ve internet teknolojisini düşünün şu hale gelmesi.
Oo.
20 sene, en az 20 sene yani.
20 şey, evet, akıllı telefon için 20 sene evet.
Onun için 20 sene, internet ve sosyal medya için belki daha az ama yani şu kadar, onun binde biri bir teknoloji için bile bu kadar zaman geçmesi gerekiyor ama biz Metaverse'ü bir senedir 2 senedir konuşuyoruz. Yani bence daha gerçekten zamanı var.
Yani en az şimdi süre verip de daha sonra rezil olmak, o yüzden süre vermiyorum ama daha önünde çok yol var.
Yok, hayır.
Yapacak hiçbir şey yok. Hepimiz istediğimiz noktaya gelene kadar bekleyeceğiz. Ama bak bir de şu var. Eğer beklentini Metaverse ile ilgili minimum tutarsan, sadece işlevsellikle ilgileniyor olursan hakikaten şu an çalışan Metaverse sistemler var.
Hı hı.
Yani Bir toplantı yapabileceğin, meeting set edebileceğin, meeting set etmek yani bu da İngilizcesini kullandık.
Aynen. <laughs>
Bir konser düzenlenebilen, insanlarla görüşebileceğin Fortnite, evet.
Mesela şeydi, Fortnite mıydı? Travis Scott'ın konseri oldu mesela.
Çok güzel konser olmuş.
Yani bir sürü isimler var. Aslında buraya not almışız. Birkaç tanesini söyleyelim.
Ne olur?
Zepeto var. Mesela 300 milyon kullanıcısı var. Asya merkezli.
O büyük ihtimalle Çin tarafında olduğu içindir.
Roblox 55 milyon kullanıcısı var.
Roblox.
Minecraft, Town. Oyun sektöründe aslında daha fazla. Oyun olarak şu anda daha çok hayata geçmiş durumda.
Çünkü daha kolay insanlar adapte olabilir.
Sandbox belki en çok duyduğunuz olabilir.
Evet.
Enjin, yani bir sürü var şu anda. Ama işte düşünülmesi gereken işte güvenlikti, kimin elinde olacağıydı, işte ne bileyim ben bir sürü, yani kullanacağımız şeylerin kalitesiydi demin sen söyledin veya kullanacağımız aletlerin sağlığımıza etkisiydi.
Tabii canım. Çok mesele var.
Pek çok geri planda düşünülmesi gereken şeyler var. Bunlar da zaman alacak. Yani sadece Facebook bizim biraz kafamızı karıştırdı her zamanki gibi. Acele etti. Ama
Acele etti ama şunu unutmayın. Hiçbir zaman böyle her şey direkt armut piş ağzıma düş olmaz. Hiçbir zaman son teknoloji size sunulmaz. Hiçbir zaman hiçbir şey bittiğinde size söylenmez.
tabii ki.
Her şey için zaman gerekli. Dediğimiz gibi bunun için de biraz bekleyeceğiz.
Yani bizim nesil bunu illaki görür. Doğru, normal bir insan ömrü yaşayacağını düşünürsen mutlaka görürüz yani ama şu anda değil daha.
Ömrü yani şu an için değil. Olmazsa da olur. Ben şu an halinden mutluyum zaten.
Aynen öyle. Ben mesela düşünün 70 yaşına gelmişim. Dansa gidiyorum mesela. <laughs> Düşünsene akşam oturuyorsun, ben gitmişim. Ben bir dans edip geleyim.
Takmış gözlü böyle gidiyor.
Çünkü ben 70 yaşında da dans etmek isteyeceğim. Edeceğim de yani arkadaşlar.
Ve ben de şaşırmayacağım.
Çok kolay olacak gitmesi de. Gideceğim, geleceğim falan yani.
Metaverse konuştuk ama Metaverse ile ilgili tutup da sizi ansiklopedik tanımlara, açıklamalara, böyle hayallere boğmadık. Sizi Metaverse ile ilgili farklı düşünmeye sevk etmek istedik. Umarız sizin de böyle kafanızda bazı soru işaretleri, bazı merak tünelleri açabilmişizdir.
Yani bizim amacımız biraz o kafanıza kurt düşürmekti yani. <laughs> Biraz yani böyle bir didikleyin diye.
Kesinlikle.
Her konuda böyle olun diye. O zaman bu hafta bu kadar, gene çok konuştuk.
Kesinlikle.
Uzatmıyoruz ya artık videoları.
Evet.
Bakalım haftaya aklımıza ne düşecek hiç bilmiyoruz. Yani gerçekten son saniyede o hafta bizim evimizde gündemimize ne konuşuluyorsa buraya onu taşımaya aynen sizle de paylaşıyoruz.
Onu da burada konuşuyoruz.
Bizim düşüncelerimiz bu konuyla ilgili bunlar. Bakalım haftaya nelerle karşınıza geleceğiz. Görüşmek üzere şimdiden. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın.